Alerjiye karşı.
Alerjiye karşı bu gördüğünüz aloe vera, biraz önce söylemiştim. Aloe vera'nın birleşiminde 12 çeşit vitamin var.
Evet.
B6, B12, B9 vitaminler var. Çok çeşitli enzim var. Lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler var. Aloe vera aynı pankreas gibi, karaciğer gibi enzim içeriyor. Bu da ne yapıyor? Yemiş olduğumuz besinlerin sindirilmesini hızlandırıyor, metabolizmayı güçlendiriyor.
Evet.
Yani doğada birçok bitki de bu özelliğe sahip değil. Aloe vera mükemmel bir özelliğe sahip. Ben bununla ilgili 19 yıl çalıştıktan sonra, 19 yıl ama bir gün iki gün değil. 19 yıl yapamadım. 19 yılın sonuna doğru başarabildik. Yani Çeçenistan'dan gelen Fahrettin Efendi en ağır kanser hastalarını ben ona gönderiyordum. 3, 4, 3.
Evet.
4. devre artık doktorlar 3 ay sonra 4 ay sonra ölecek dedikleri hastaları ona gönderiyorum. O iyileştiriyor. Ben anca 1. 2. devreye faydalı oluyorum. O hepsini. Gittim ziyarete, dedim sen ne yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Bütün bahçesi, evinin etrafı, evinin içerisi her taraf aloe vera. Sen dedi aloe vera'yı tanımıyor musun? Tanıyorum ama yapamadım. Çok çalıştım. Dedi ki şunu şunu da kattın mı? Yok. Bir de öyle derim. Bir de onu derim. Hamdolsun. Dünyada ilk ve tek doğal üretilen aloe vera'dır bu. Dünyada hiçbir aloe vera üreticisi doğal üretemez. Çünkü aloe'ni yok edeceksiniz. Aloe'ni yok edemezseniz ishal yapar, şişkinlik yapar. Biz bunu, tabii biz bunun yan etkisini ortadan kaldırdık.
Yan etkisi de var yani.
Ama 19 sene çalıştık. Şimdi bu ne yapıyor? Louis Pauling Enstitüsü araştırmasına göre mantarı yok ediyor bağırsaktaki.
Evet.
Mısır'da yapılan araştırmaya göre akne, sedef, eksemayı yok ediyor.
Hı hı.
Bangkok'ta, Tayland'da yapılan araştırmaya göre şeker hastalığını önlüyor. Japonya'da Fujiyama Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre antioksidan, anti-aging, yani bağışıklık sistemi için en ideal. Mesela kimdi bu? İşte Arda demiştim. Arda 9 yaşında, kız kardeşi 18 yaşında.
Evet. İki kardeş.
İkisi de alerji.
Alerji.
Sonbahar, kış, ilkbahar sürekli efendim alerjileri var. Rahatsız oluyorlar. Okula bile gitmek istemiyor çocuklar. Sürekli mızmızlanıyorlar. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin. Burnu akıyor, gözleri kızarıyor. Okulda çocuklar alay ediyor vesaire. Panik yok dedim. Çözüm var. 6 haftada Arda 9 yaşında olan alerji atlattı.
Hı hı.
Ezgi 18 yaşında olan da %80 kurtuldu. 6 haftada.
Evet.
Düzenli kullandığı zaman en ağır alerjiyi, çünkü burada Avustralyalıların yaptığı gibi biz domuzun özel bir enzim üretmiyoruz. Domuzdan enzim üretiyorlar.
Evet.
Diamine oksida DSO diye. Onu insanlara veriyorlar. Yemekten önce bu haptan bir tane yut, alerji olmaz. Adam ömür boyu domuzdan şey mi yutacak, hapını mı yutacak?
Evet.
Mantarı yok edersin, olay biter.
Evet.
Yani bazen Avrupalıların zekası bazen yani yeterli kalmıyor. Onlar neden bu kadar ilerlemiş, bu kadar zeki olmadıkları halde diye düşünüyorum. Çok çok çalışıyorlar, çok çalışmaktan. Eğer biz de onlar kadar çalışsak dünyayı yönetiriz. Yani ben ona inanıyorum yani.